Said Nursi Hazretleri bin dokuz yüz altmışta vefatına yakın bir söz söylüyor. Küfrün beli kırılmıştır diyor.
Ama maddi
Bunu Risale-i Nur nam ve hesabına söylüyor üstad. Arkadaşlar.
Cevap veriyoruz. Bediüzzaman Hazretleri küfrün belini kırmıştır. Ama Hazreti Mehdi Aleyhisselam manen öldürüp tamamen yok edecektir. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanın en büyük fesadı zamanında ortaya çıkacağını bildirmiştir. Ancak Bediüzzaman Hazretleri böyle bir dönemde yaşamamıştır. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem Kutb-ı Azam, Müslümanların kendisine bağlandıkları büyük evliyalardan zamanın en büyük mürşidi olarak bir zat-ı nuraniyi, nurlu bir zatı gönderecek. Ahir zaman, ahlaki dejenerasyonun, açlık ve yokluğun ciddi boyutlara ulaştığı, anarşi, terör, kargaşa ve çatışmalar nedeniyle insanlığın hayatını korku ve tedirginlik içinde yaşadığı bir dönemdir. Allah'ın açıkça inkar edildiği, Allah'ı tenzih ederiz ve insanları Allah inancından uzaklaştırmak için ateizm, materyalizm ve Darwinizm gibi sapkın ideolojilerin sözde bilimselmiş gibi gösterilerek yaygınlaştığı bir dönemdir. Bediüzzaman Hazretleri, Deccal'in sapkın fikir sistemi olan Darwinizm ve materyalizmin ahir zamanda adeta salgın bir hastalık gibi Deccal'in ikna ve telkin yöntemiyle gelişeceğini ve tüm dünyaya yayılacağını haber vermektedir. Maddiyunluk, ateist, materyalist ve Darwinist felsefeler manevi taundur, bulaşıcı bir veba hastalığıdır ki beşere şu müthiş sıtmayı tutturdu, gazab-ı ilahiye çarptırdı. Telkin ve tenkit kabiliyeti tevessü ettikçe, geliştikçe o taunda bulaşıcı veba hastalığı da tevessü eder, gelişir. Darwinizmi temel alan komünizm ve faşizm nedeniyle yirminci yüzyıl insanlık tarihinin en kanlı asrı oldu. iki yüz elli milyondan fazla insan savaşlarda, kitle katliamlarında ve siyasi cinayetlerde öldürüldü. Bu rakam ahir zamandaki fitnenin büyüklüğünü gösteren delillerden birisidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur ettiği geçtiğimiz yirminci yüzyıl, dünyada anarşi ve terörün atağa kalktığı, büyük katliam ve savaşların yaşandığı, anarşi ve kargaşanın en yüksek noktaya ulaştığı bir asır olmuştur. Ahir zaman, Müslümanların tarihte hiç olmadığı kadar büyük zorluk ve sıkıntılarla karşı karşıya kaldıkları bir zamandır.
Allah Hazreti Mehdi aleyhisselam ile dinsizlik ve zulüm devrini ortadan kaldıracaktır. Bediüzzaman Hazretleri, İslam dünyasının üzerindeki bu zulmü ortadan kaldıracak kişinin ancak kendisinden sonra gelecek olan Hazreti Mehdi aleyhisselam olacağını belirtmiştir. Kadir-i Zülcelal, her şeye muktedir olan Yüce Allah, Hazreti Mehdi aleyhisselam ile de alemi İslam'ın, İslam aleminin zulümatını, zulüm devrini, karanlığını dağıtabilir ve vaat etmiştir, vaadini elbette yapacaktır. Bediüzzaman Hazretleri'nin yaşadığı dönemde hadislerde işaret edildiği şekilde hadisat-ı azime gerçekleşmemiş ve Müslümanlar arasında büyük kuvvette bir hamiyet-i âliye feveran etmemiştir. Böyle bir cemaat-i azime, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen büyük seyitler cemaati içindeki mukaddes kuvveti tehyic edecek, harekete geçirecek ve uyandıracak hadisat-ı azime büyük olaylar vücuda geliyor, meydana geliyor. Elbette o kuvvet-i azimedeki bir hamiyet-i âliye, yüce bir gayret feveran edecek, harekete geçecek ve Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak, hak yola ve hakikate, gerçeğe sevk edecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde belirtildiğine göre Hazreti Mehdi aleyhisselamın ortaya çıkışından önce Müslümanlara yöneltilen haksızlıklar, adaletsizlikler, zulüm ve baskılar çok şiddetli boyutlara ulaşacak, ancak Müslümanlar yaşanan bu şiddeti durdurmayı başaramayacaklardır. Bediüzzaman Hazretleri hamiyet-i âliye feveran edecek sözleriyle Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışından önce dünyanın dört bir yanındaki tüm Müslümanların hamiyet duygularının harekete geçeceği çok zorlu bir ortam olacağına dikkat çekmektedir. İşte böyle bir ortamda Allah, Hazreti Mehdi aleyhisselamı vesile ederek insanları içine düştükleri durumdan kurtarıp onları kurtuluşa yöneltecektir. Bediüzzaman Hazretleri de hadisat-ı azime sözleriyle bu gerçeği dile getirerek Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışından önce gerçekleşecek olan bu durumu hatırlatmaktadır. Bediüzzaman Hazretleri'nin yaşadığı dönemde ise böyle bir durum gerçekleşmemiştir. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi aleyhisselamın tüm dünyaya adalet ve hakkaniyet getireceğini bildirmiştir. Ancak bu durum Bediüzzaman Hazretleri'nin döneminde gerçekleşmemiştir. Başkumandanları olan Büyük Mehdi'nin kemali adaletini, yüce adaletini ve hakkaniyetini, haktan ve doğruluktan ayrılmayışını, doğruluğunu dünyaya göstermeleri gayet makul olmakla beraber gayet lazım ve zaruri ve hayat-ı içtimai insaniyedeki düsturların, cemiyet hayatına ait kuralların muktezasıdır, gereğidir. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yüce adaletinin mükemmelliğine bütün dünyanın şahit olacağını da ifade etmektedir.
Hazreti Mehdi aleyhisselamın büyük fikri mücadelesi neticesinde tüm dünyada ilk kez zulüm ve kargaşa tamamen son bulacak, dünya çapında barış, huzur ve adalet yerleşik kılınacaktır. Böyle bir adalet dünyada henüz mevcut değildir. Bediüzzaman Hazretleri döneminde de böyle bir olay gerçekleşmemiştir. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi aleyhisselamın üçüncü vazifesinin İslam toplumunu birleştirmek ve bu birliğin başındaki şahıs olarak Hristiyan alemiyle ittifak yapmak olduğunu belirtmiştir. O zatın üçüncü vazifesi, Hilafet-i İslamiye'yi, İslam halifeliğini, Müslümanların manevi liderliğini, İttihad-ı İslam'a bina ederek, İslam birliği üzerine kurarak İsevi ruhanileriyle, dindar Hristiyanlarla ve Hristiyan alimleriyle ittifak edip, işbirliği ve dayanışma içerisine girerek dini İslam'a, İslam dinine hizmet etmektir. Bu vazife pek büyük bir saltanat ve kuvvet ve milyonlar fedakarlarla tatbik edilebilir, yerine getirilebilir. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet, ittihat, birleşmeleri neticesinde dinsizlik cereyanına, akımına galebe edip, galip gelip dağıtacak istidadında kabiliyetteyken, alem-i semavatta, gökler aleminde cismi beşerisiyle, insan cismiyle, bedeniyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam, o dini hak cereyanının, hak dinin başına geçeceğini bir muhbir-i sadık, bir kadir-i külli şeyin, her şeye muktedir olan Yüce Allah'ın vaadine istinad ederek, dayanarak haber vermiştir. Madem haber vermiştir, haktır. Madem kadir-i külli şey, her şeye muktedir olan Allah vaat etmiş, elbette yapacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselamın üçüncü vazifesi olan Hristiyan önderlerle ittifak etmesi ve bu vesileyle İslam'a hizmet etmesi, Bediüzzaman Hazretlerinin yaşadığı dönemde gerçekleşmemiş olaylardır. Her iki dinin ittifak ederek İslam ve Hristiyanlığın ortak cephesi olan materyalizm ve dinsizliğe karşı ittifak etmeleri de Bediüzzaman Hazretleri döneminde gerçekleşmemiştir. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dinsiz akımları ortadan kaldırarak dünya çapında tüm insanlığın imanını kurtaracağını belirtmiştir. Ancak Bediüzzaman Hazretleri hayattayken bu vazife gerçekleşmemiştir. Birincisi, fen ve felsefenin tasallutu ile, etkisiyle ve maddiyun ve tabiyyun taunu, materyalizm, Darwinizm ve ateizm hastalığı beşer içine intişar etmesiyle, insanlar arasında yayılmasıyla her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini, materyalizm, Darwinizm ve ateizm gibi Allah'ı inkar eden dinsiz akımları tam susturacak tarzda imanı kurtarmaktır. Ehli imanı dalaletten muhafaza etmek, iman edenleri sapkınlıktan korumak.
Ümmetin beklediği, ahir zamanda gelecek zatın üç vazifesinden en mühimmi, önemlisi ve en kıymetdarı, değerlisi olan iman-ı tahkikiyi, gerçek imanı neşr, yazma ve dağıtma yoluyla yaymak ve ehli imanı, iman edenleri dalaletten, sapkınlıktan kurtarmak. Bediüzzaman Hazretleri, Hazreti Mehdi aleyhisselamın birinci vazifesinin materyalist, Darwinist ve ateist felsefelerle ilmen mücadele etmek ve bu felsefelerin insanlar üzerindeki etkisini tam anlamıyla ortadan kaldırmak olacağını belirtmiştir. Geçtiğimiz yüzyılda Bediüzzaman Hazretlerinin tabiyyun maddiyun felsefesini tamamen sonlandıracak bir çalışması olmamıştır. Hatta tam aksine Bediüzzaman Hazretlerinin vefatından sonra materyalizm propagandası giderek artmış ve yirmi birinci yüzyıla kadar gelmiştir. Bediüzzaman Hazretleri yaşadığı dönemde önemli bir iman hizmeti vermiş, pek çok insanın hidayetine vesile olacak bir hareketin ilk adımlarını atmıştır. Ancak yaptığı hizmetlerle sadece belirli bir kesime ulaşabilmiş, dünya çapında tüm insanların imanına vesile olacak şekilde bu görevi yerine getirmemiştir.